Bakın arkadaşlar bak. Ufak ama çalışıyor. Aferin ona. Yaşı kaç?
11.
11. İsmi ne bakayım?
Cuma.
Cuma.
He.
Aferin Cuma. Aferin sana. Aferin. Daha 11 yaşında gördüğünüz gibi bak ekmeği için bu çamurun içinde sepetini yarım da olsa dolduruyor. İşine bakıyor. Aferin. Aferin Cuma. Bay bay bakayım Cuma. Hadi. Hadi göreyim seni. Koş bakayım koş. Ha, aferin. Bugün gerçekten çok sağanak bir yağmur vardı. Her yer su oldu. Hele tarlalarda hiç sorulmaz. Arkadaşları gördüğün gibi bak ayakkabılarını çıkarmak zorunda kaldılar. Çıplak ayakla bu işi yaptılar. Bunları biz kimin için yapıyoruz? Halk için. Çiftçilere destek verin. Hep birlikte beraber bir şekilde çalışıyoruz. Bak bir tane daha arkadaşımız geliyor. Evet gel bakayım gel. Gel gel kanlı gel. Gel ismin ne bakayım?
Ahmet.
Ahmet maşallah, Ahmet maşallah. Bak Ahmet'e bak. Bak. Tepesini doldurmuş. Bak yan basıyor. Basamaklara yan basıyor. Çamurdan dolayı ayakları kaygan. Merdiveni bile doğru düzgün kullanamıyorlar. Heh, geldi. Avrupalı geldi. Avrupalı geldi. Maşallah. Maşallah gençler maşallah. Maşallah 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 maşallah. Yağmur güzel, yağmur berekettir. Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. Hadi gençler, yağmur yağmadan, seller akmadan işlere devam. Son sürat. Böyle teker teker geliyorlar. Ay canım benim, hoş geldin canım.
Eyvallah dayı.
شحود عندك هذاك، عندك هذاك.
Bak. Ayakkabı bile kullanmıyorlar bak, ayakkabı. Ayakkabısızlar gördün?
Abimdir.
Abim bak ayakkabı kullanmıyor. Niye? Ayağı kaymasın diye.
Ne yapacak? Elinde bir şey yok.
شحود عمل ايدك هيك.
Ekmek parası değil mi?
Ne yapacak tıra? Çok şükür elhamdülillah.
Aferin. Aferin, aferin size. Gelin gençler gelin. Maşallah.
الو.
Nereye gidiyor bu?
كاظم رصلها رصلها.
İçinde bir şey yok. Nereye gidiyor bu?
رصلها رصلها.
Ha. Bitti mi?
Yarısı kamyon, yarısı araba.
Tamam. Şahin Bey hoş geldin Şahin Bey. Vay Halil. Halil daha ufak yok mu dedi Halil?
Var, yarın getireceğim.
O ufağı getir. O ufağı getir. Ben de benim oğlanı getireceğim. Yağmur vardı diye getirmedim. Baba beni götür götür dedi. Ama yağmurdan dolayı çocuğumu getiremedim. O da istiyor çalışmayı.
Bu sağlam.
Çalışmak güzel. Çalışmak güzel. Hadi gençler. Hadi gençler, tarlayı boşaltın gelin hadi bakalım.